Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir de yanımda Ulaş var. Bugün sizlerle beraber gülmeme challenge yapıyoruz.
Merhaba.
Gülenler yorumlara yazsın. Başlayalım. Adam geri vurmaya başladı.
<laughs>
Ulaş bir canını götürdü.
Ya yine mi? Ya yaşlı amcayı buldum. Yaşlı amcaya bir şey olmuyor.
Burası Türkiye'nin
Halal.
halayı. Türkiye'de halayları. Adamın da böyle sorusu var ya.
Ne bileyim ben. Ne bileyim ben yani.
Aha. Buçuk dakika acaba bizde yok ya.
Onun da.
Adam böyle sürüyor.
Bir de adam hoca. Namazcı.
Nasıl?
89, 90, 92. Bir kolda durursun. Ha? Parmaklarında durursun. Maşallah maşallah. İlhan dostun görmesin bunu. Ne dursun he? Aha, aha maşallah maşallah. İlhan dostun görmesin.
Arkadaşlar bunu anlayabilenler var mı?
Ben anlamadım.
Ben de.
Geçenlerde bir ayakkabı aldım. Ayakkabıcı dedi ki abi dedi ilk hafta sıkabilir dedi ayağım dedi. Ben de ilk hafta giymedim.
Aferin. Adamın beyni iyi çalışıyor.
Vallahi çok. Evet.
Deniz bir gece, göl bir gece.
Allah'ın gelecek.
Bunu arka planını izleyin. Bu çok komik. Otomatikmiş gibi gösteriyor. Bak. Ayağıyla yapıyor gerçekten.
Onun Allah belasını versin abi. 95 aldım 60'a indirdim. Böyle bir şey var mı? Neymiş kopya çekmişim.
Çektin mi?
Çektim abi.
Lan küfürlü bu tarafa sansür koyak.
Sansür ne be?
Bana da inşallah bir şeyler kalır sonra
Sansür, sansür. Tabi biliyorsak.
Kes bu olayı.
Oğlum yarın akşam çok eğlenceli. Çok eğlenceli oldu. Lan ben de gelin lan.
Anlamadım. Video gidiyor.
Lan bizden aldım oğlum, bizden aldım ya.
Hadi bay bay.
Vallahi kaçacağım ben en sonunda bu evden kaçacağım.
Tamam ben de videosuna gideyim.
Biz öyle
İşte tablet düştü
sen geldiğin zaman.
Bu telefonu İzmit tramvayında buldum. Telefonun değeri yaklaşık 3000 lira.
Ruhlar geldi.
Amına kodumun oğlu biraz dikkat etsene.
Ulaş getir gel bize şu tarafa ya.
Anam ya.
Anana babana da
O Fenerbahçe. Ağlıyor lan bu. Gerizekalı. Bak bu çok komik, izledim ben bunu. Oyuncak yemek.
10 tane şey söylüyor. 9'u yalan, biri de şüpheli.
Ne diyor anlamadım.
Ne yapıyorsun burada?
Artık biraz güleceğim mi abi?
He, tekerlek.
Ben abimin güldürmesini anlıyorum.
Efendim, gelecek nesillere bir öneriniz var mı?
Bisikletmiş.
Gelmesinler.
Yapma Ulaş.
Gelmesinler, gelmesinler.
Bir şey yapma.
Bünyamin seviyor musun? Sesli söyle Bünyamin.
Bünyamin.
Sevmiyorsun değil mi? Al işte sevmiyor.
Benim arkadaşıma benziyor ağlayışı. Aynı.
Bunu anlayanlar var mı?
Ne oldu, ben anlamadım.
Oha. Kapat kapat kapat.
Lan niye siz?
Burayı dur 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 dur. Burayı dur dur.
Allah.
Küfür etti adam. Burayı geç.
Ben bu çocuğuydum. Ne bu doğru?
Tamam, bu videoları geçiyoruz arkadaşlar. Özür dileriz. Sana dolar diyeceğiz.
Arkadaşlar ya. Bismillahirrahmanirrahim.
Geri
Ya arkadaşlar akşama öleceğiniz.
Amerikan ya bayrağı taşımıyor.
Bu videoyu akşam izlemeyin.
Bu kızmış, kız. Bu kız.
Allah için.
Kızmış.
Pardon.
Sağ haber müzik usta.
Abi. Arkadaşlar ben bir kez ne izledim biliyor musun? Bir tane film izledim. Korkunç. Ama bir tane hayalet bir geliyor. Şarkısı aynı.
Ben şimdi arkanızdan yürüdüm sizden korkmayın oradan yürüyeceğim rahatsız.
Geç biraz ya.
Rica ederim. Ama istersen sen beni tanıdın, ben senin yanında yürüyeyim.
Anlatıyor anlatıyor gözükmüyor.
Ne diyorsun?
Ne diyorsun sen be psikopat?
Ne diyorum ben ya? Alayım ben seni götüreyim bana diyorum yavru. Ne diyorsun?
Ay kimse yok mu?
Ben varım ben ya. Ne bağırıyorsun ya? Ben varım alayım ben.
Kulaklığı burnuna sokulmuş.
Bunu dinleyecek. Yer değiştirelim diyor.
Çok mu komik? Yüzüme bak, gözlerimin içine bak. Şerefsiz.
Bakıyorum. Ne yapıyor lan?
Benim çıkmadı. Bunu anlayanlar var mı ya?
Ben anladım. Anlamadım.
Evet, bu haber.
Yüklü miktarda uyuşturucu ele geçirildi.
Ya yeter ha, ben gidiyorum.
Tamam. Hadi git, git, git ya.
Uçağa bakalım mı? Uçağa diyorum.
Arkadaşlar bu video iyice kötüye gitmeye başladı. En iyisi videoyu bitirmek. Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu videoyu burada bitirmek.
Bitti mi gerçekten?
Ve gitti, bitiriyorum arkadaşlar. Bay bay. Tablet düştü sonunda da.